Arkadaşlar sportman bir şekilde yarışımızı yapıyoruz. Sonra kutlamaya gidiyoruz. Tamam.
Başla abi.
Eyvallah.
Şey, Kemal Usta. Kemal Usta mı ben? Oğlum motoru indirmeden nasıl getirip kucaklı mı getireyim? Lan ne bileyim oğlum nasıl kilitliyor ya. Daha şeye varmadan, köprüye varmadan tekede halin oradan belli değil teknoloji bilseydim amına orada ayaklardım götüren götürsün amına koyayım ya. Tamam bir baksın bana hele ne var.
Söğüt mü?
Ne kadar masrafı gider?
Bakacağız.
Bir bak abi.
Ya o üstünü al öyle abi.
Bir tane de buji de yazalım N G K.
Motorun içi komple gitmiş yani ha. Kampanasıdır, silindiridir. Yağ koymamışsın, yağ koymamışsın oğlum, yağ, yağ.
yirmi altı bir yer olana kadar.
Oğlum motorda bir gram yağ yok, boş konuşma, sikerim seni de motorunu daha çakal. Kapat lan amına koyarım, paran neyse veririm oğlum. İçeride hesabım var, geç al yarra. Lan motor gitmiyor, nasıl kucağıma alayım mı getireyim oğlum buradan? Motorun bir milyar masrafı var.
I gotta eat. So that I beg your pardon. I beg you get me started. Cause I feel like I'm starving. I gotta eat. Yeah, yeah. Yo, this thing that I'm smoking, yeah, this be so potent. You would think it's imported. I gotta eat. I get down, I don't stick around, yeah. I'm always here, yeah, I'm finna ride, yeah. Start up, entree, dessert.
Hep salak ya, bak bak. Bir tane düzgün adam yok. Dükkan kalabalık bugün. Bugün var ya sanki farklı bir gün abi ya. Baba pazar günü yarış var. Umut Can'la Emir Parlan yarışı var.
Motor alemini bırakıyorum abi. Bu saatten sonra.
Vallahi iyi olur ya. Lütfen.
Namusuma bırakıyorum. Lan her tarafı zarar et.
Namusuma iyi olur. Baba dur bir tane karbüratör al gel. Ben çocukluğumdan beri bu mesleğin içindeyim. on iki on üç yaşından beri benim iş yerim var yani. Kariyerimiz de var, çevremiz de var. Modifiye üzerine biraz daha kendimizi açtık. Kendimize düşkünüz yani. Keyfimize de düşkünüz. İçiyoruz, yiyoruz, geziyoruz. Biraz ortam yapıyoruz.
Yarış muhabbeti bitti. Motor muhabbetimiz bitti. Aşkımız buraya kadar. Yeter. Yapacağımızı yaptık. Bu saatten sonra gençlere bırak. Öyle değil mi? Botoks. Botoks'un canı sıkılmış bugün.
Botoks da yarış alemini bıraktı.
Bıraktın mı botoks? Gel lan sana öğretirim ben sürücülüğü, merak etme sen.
Öğretirim sana. Olmaz mı? Bakma bunlar öyle dediğine.
Abi bu köyde yaşım Tarsus. yirmi üç yaşındayım. Mesleğim tamircilik. Çocukluğumdan beri bu heves benim içimde. yedi yaşında bir tane bisiklet aldım abi kendime. Sıfır. Hiçbir şey yok. Havalı kestim, egzoz taktım, egzozun içine bez koydum, yağ sıktım, benzin sıktım, ateş yaktım, giderken duman attırdım. Buradan başladı bende. Bisikletten başladı. Sonra bir tane tamirciliğe başladım. Bir tane ustamız var sağ olsun, bana mesleği öğretti. Çok da güzel çalışıyorum çünkü severek yapıyorum yani. İşte büyüdük, yarış alemleri oldu, yarışlara gittik, izledik, özendik. İçimizde bir aşk oluştu abi. Ondan sonra sürücülüğe başladım abi küçük yaşta. Güzel de sürücülük yaptım. Çoğu insanı geçtim bu memlekette. Kimse de önüme düşmedi bugüne kadar.
Herkes kimse inanmıyor benim seneye yetiştirdiğime.
Abi inanın abi, ben bu adam beni yetiştirdi. İnanın şurada şu E beşte lastik yaka yaka yetiştirdi beni abi.
Anladım.
Evet.
Evet.
Ama benden geçti artık, devir sende.
Evet.
Devir bizde abi.
Pazar günü ne yapacaksın o zaman?
Pazar günü milletin üstünden geçeceğim abi.
Allah'ını seveyim. <laughs>
Mo- motorun devrini Umut'a vermiş.
Verdim. Sana da verdim, yeter artık, sen de yaşlandın. Bırak artık bu alemi.
Tabancayı versene lan.
Sen benim yaşıma gel, götünü kaldırırım bak.
Aya fazla bir şey yok, beş yaş var aramızda.
Beş yaş boru mu?
Doğru değil tabii ki de.
He?
Beş sene sonra görüşürüz.
Koca bir ömür de.
Yani. Umut ama motor kaldıracağım senden.
He?
Yok abi, ben seninle motor kaldım.
Yok ama ne için kaldıracağım biliyor musun? Acaba geri mi kaldım de aynı mıyım? Onu merak ettim.
He? Buyur.
Hiç gerilemen abi sen ya.
Niye öyle diyorsun?
Abi sen...
Boynuz kulağa geçer diyorlarmış ama boynuz kesersem kulak hep yerinde kalırmış. Mışı diyor ki insülinle diyor kaldırın diyor. Ben diyorum ki insülin ben sürersem seni geçerim. Beni kale almıyor. Beni bir, bir direkt önde kaldıracakmış.
Göreceğiz abi pazar günü.
Utanmayacaksın bu adamla kaldırmaya. Ha?
Niye? Adam diyor ki önde kaldıracağım. Benim gibi adam önde kaldıracağım diyor.
Adam kendine güveniyor baba.
Lan ne oldu lan, daha biz iki sene olmadı motora biniyor. Benden motor mu kaldıracak?
Ben o adama yıllardır motor yapıyorum, daha birinden yemedi kendi sürerken. Bir de geçemedi adamı. Usta motorları demiyorum bak, müşteri motorlarında adamı daha geçen olmadı.
Vay be.
Eyvallah.
Kemal Usta, Kemal Usta yapan benim. Bak adam konuşuyor, görüyorsun değil mi?
Ne yapan? Ne yap?
Ben gidiyorum ya, ben lastik yapmaya gidiyorum. <laughs>
Doğru diyorsun abi.
Bak bak bak, delikanlı gibi bak.
Beni, beni, beni yetiştiren Fırat Baron.
Ha?
Deli Fırat! Allah'ını seveyim. Vallahi abi estirdi estirdi gitti. Abi harbi adam sen bir direk önde kaldırsan tövbe yetişemem adamı. Gerçek diyorum. Beni eski halime geri çevirecekler. Her gün yarış yapayım bunlarla.
Abi ben iki bin doğumluyum. Doğma büyüme Mersinliyim. Adana doğumluyum. Dünyaya köyde geldim. Hastanedeyim. Motora sevdamız küçük yaştan başladı abi. Benim annem babam serada çalışıyordu. Seraları vardı. Ben de gittim, bir tane sevdiğimiz ustamız vardı. Babam gitti beni oraya koydu. Motorculuğa orada başladık abi. Daha ben altı yaşındaydım, bu işe girdim. Benim ilk motorum ben dokuz yaşındayken aldım. Sonra sene iki bin on ikide babam bana bir tane C G aldı. on iki yaşındayken C G'm vardı benim. En ufağından en büyüğüne, pancarından tut, çapasından C G'sine kadar geldik. Benim babam bu işlerle uğraştığımı görünce motoru parçaladı. Aradan bir sene geçti, ben kendime gene böyle bir tane C G aldım. Orijinal böyle önü yüksek. Traktör lastiği var. Bu sefer jantlarıyla oynadım, egzozuyla oynadım, eksantrik yaptım, motor tatmin etmedi, krank yaptım motora. Emek harcaya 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 abi. Motoru böyle bir modifiye haline getirmeye başladık. Küçüklükten gelme bir şey abi bu. Elin yağı değecek.
Bu pazar yarış, yarış var. İki kuzen arasında. Öyle söyleyeyim. Umut'la Emir arasında. Onları izlemeye gideceğiz. İkisi de iddialı. İkisi de güzel bir yarış çıkartacak kendi aralarında.
White collar never fit clean on me. Only thing nice is the jeans on me. Playing dirty, trying to switch on me. Only thing pretty is the bitch on me. Rugged wrist, rugged wrist, ayy. Big bait, big fish, ayy. Fish scale, fish scale, uh. Typical rapper.
Abi pazar günkü yarışıma çok güzel hazırlanıyorum. Motorum hazır zaten, hiçbir sıkıntı yok. Ben yıllardır motor sürüyorum. Onun heyecanını bir kere atmışım. Yani normal bir şekilde kalkacağım. Motorumu hiç üzmeyeceğim. Eğer kardeşimin motoru Yiğit gelirse, motorum yarım gazla geliyorsa misal gazı vereceğim yani.
Pazar günü yarışımız var abi, Allah utandırmasın. Yarış yaptığım kişi kuzen. Zaten yabancı insanlar bizi tanıdığı için kolay kolay bize teker döndürmez. Ama kendisi bize teker döndürdü. Kendine fazla güvenir. Onun özgüvenini kıracağım.
Pazar gününe hazırız. Çok iddialı konuşuyor ama yani beni geçemeyecek. Bak hele bak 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 nasıl geliyor bak, yamyama bak. Lan git lan öteye, git lan öteye. Lan öteye git lan. Amına koyduğumun götü. Emir başka kimse olamaz zaten, böyle bir hareket yapamaz yani başkası.
Bizim motorumuz Nirvana. Burada da ismi yazdığı gibi. Nirvana her zaman her şeye hazırdır. Nirvana neydi lan?
Allah'ın yanında olmak.
Ha?
Allah'ın yanında olmak. Öyle oğlum.
Allah yanında olmak.
Vallahi Allah'ın.
Tamam. Abi Nirvana, Nirvana'nın anlamı Allah'ın yanında olmak. Biz şu an zirvedeyiz. Zirvede olduğumuz için de Umut bizi çekemiyor. Umut'un motoru da güzel bir makine ama sıkıntımız yok.
Bilmeyen bir insana anlatayım. C G kültürü, fabrika bu C G'yi çiftçi evine gidip gelsin diye yapmıştır. Yani ihtiyaçtır. Bize aynalı korkuluklu veriyor. Biz fabrikada diyoruz ki sökün abi, istemiyoruz. Mesela fabrika şöyle bir lastik takmış. Yani traktör değil ki bu. C G. Fabrikası bizi görse utanır belki, bilmiyorum, onu bilemiyorum.
Dışarıdan bakınca bir insan motora, motorun güzel gözükmesini ister. Kendine ait, kendine has, gelişmiş bir motor ister her insan. Bizim de tarzımız böyle oldu abi.
Biz motorun silindirini değiştiriyoruz, krangını değiştiriyoruz, kartellerini değiştiriyoruz. Yağ kulesine kadar hepsini değiştiriyoruz. Bazıları uçak yakıtı kullanıyor. Kawasaki, Suzuki veyahut da Repsol. Bunlarda ne varsa C G'ye de yapıyoruz. Biz değiştiriyoruz, güzelleştiriyoruz. Yani fabrika çıkışı bize yetmiyor. Bu bir hastalık abi. Herkes de hasta olamaz yani C G'ye bizim gibi.
beş altı bin liraya bayiden sıfır alıyoruz. Kendimize baştan sıfırdan bir motor kısmı yapıyoruz. Yine bir beş altı bin liramız gidiyor. Abi normalde bu lambaları böyle sabit yanıyor. Biz buna kumanda bağladık, biraz zorladık. Renk tonları var. on altı tane. beş tane çakar modeli var. Bu polis çakarı abi. Burada mavi tonları. Burada beyaz çakar yapıyorum. Düşürebilirim bunun hızını. Buradan yükseltiyorum abi. İnsanların dikiz aynasından gözünü alıyor. Polisler ceza yazıyor. sekiz yüz dokuz yüz T L arası. Motorun ruhsatında yüz C C, motor şu an iki yüz C C. Motorun orijinalde lastikleri kalın, şimdiki lastikleri de ince. Egzozu bağırıyor. Sınırları zorluyoruz abi.
Abi bisikletimizde tır kornası da var. Abi bu gördüğünüz yangın tüpü. Buradan hava basmak için motosiklet, araba gibi sibop yeri yapmışız. Hava basıyoruz. Kendimize özel. Sarıyla kaynatmışız abi. Tamam. T R'de tek. Bu da milletten kalma havalı korna. Şu an kullanılmıyor zaten. on iki bar geçti mi tüp patlar. Çok sıkıntı. Bisikleti zaten hurdacı görse almaz, utanır. Çok değişik bir şey yapmış.
Bas bakayım.
Bir daha bizim Mersin'de motorların hepsi akü destekli şartellidir. Kontak yoktu bize, şartel vardır.
Is this my fate or just a bad dream? So when will I wake? Somebody help me. I ain't lucky in love. I ain't lucky in love.
Bizim burada olayımız motoru hafifletmek. Birincisi fazla hafiflik de iyi bir şey değildir. Yani fazla hafif olursa uçar gidersin. Çünkü biz o motoru kilosuna göre sürücü bindiriyoruz mesela.
Yani düşün abi, gövde gibi, korkuluk gibi duruyor motorun üstünde. Hava çarpmayacak bu sana çarpacak. Bu sefer ne olacak? Motorun kilometresinden, saniyesinden düşecek. Ama üzerine yattın mı motorun, bu sefer motor rüzgarı keser, ok gibi gider yola. Öyle bir şey olmaması için üzerine yatıyoruz abi biz de. Motor yola otursun diye jantlarını inceltiyoruz. Lastiklerini yola göre ayarlıyoruz. Başlangıç çizgisinde arka lastiğini ısıtıyoruz kalkışta motor kaymasın diye.
He, şöyle bir şey diyeyim. Motorumuzun her şeyi mevcut. Yani plakası, şase numarası, Evrakları, her şeyi, muayenesi, sigortası, her şey full olduğu zaman bir kastan ceza yeriz. Başka da bir şeyden ceza yaz- yazamaz yani.
Motor sevdası tutkunu olan bir insan da yani hiçbir şeyden korkmaz. Sonuçta bu iki tekerdir. Canı veren Allah, Allah alır. Kaderimize yazılmışsa ölürüz. Yazılmamışsa ölmeyiz.
Yarış aleminde düşeceğim, öleceğim, bir yerim sakatlanacak diyorsanız o motora hiç binmeyeceksiniz. Kendinize yenilmeyeceksiniz. Eğer içinizde yoksa yapmayın. Herkesi memnun etmek orospu işidir.
Pazar günleri kendi aramızda bir yerde toplanıyoruz. Farz edelim sahil yolu, otoban, E beş. Nerede müsait olduğumuzda orada toplanıyoruz. Bazen iddialı yarış oluyor, bazen normal yarışlar oluyor. İddia para oluyor veyahut da ne bileyim kolasını oluyor. <laughs> Yani biz de çok yarıştık. Kendim sürdüğüm de oldu, kazandığım da oldu, kaybettiğim de oldu. Ama iddialı, ama iddiasız, ama kolasına, ama çayına, ama parasına hepsi oldu yani. Evlendikten sonra o işler olmuyor zaten biliyorsun. Onları gençlere bırakıyorsun yani ama öyle bir şey yok yani artık yok yani bizden geçti yani.
Adamlar gelir ayağımıza kadar veya biz onların ayağına gideriz. Ararlar, telefonlaşırız, bir yerde buluşuruz. Yarış teklif ederler. Motorumuz varsa güzel motorumuz, yarışı kabul ederiz. Güzel motorumuz yoksa zaten yarış olmaz. Motor başlangıç çizgisine yetişir abi. Hakemler kaporayı tutar.
Misal diyelim beş yüz milyon. beş yüz o verir, beş yüz o verir. Dostluk çerçevesinde olan bir yarışta kesinlikle hiçbir şekilde gürültü patırtı olmaz. Yarış başlar, önde gelen motor beş yüz ise bir milyar paramızı alır.
Biz paramızı alırız, gece de gideriz güzel eğleniriz. Yeriz, ezeriz o parayı. Motora bineriz, Kız Kalesi'ne gideriz. Orada eğleniriz, yeriz, içeriz yani. Parayı ezeriz. Paranın namına bir şey kalmaz sabaha kadar. Paranın gitmesi önemli değil aslında. Ne biliyor musun abi? Bu alemde bir ismin var, o ismin yok oluyor. Aha geçildi. Aha göt oldu. Paramız gitsin sıkıntı yok da insanın adı çıkacağına canı çıksın.
Ama dostluk çerçevesinde olmayan yarışlar, misal diyelim çakal çukal bir tane adam geliyor. Biz normal yarışımızı yapıyoruz. Motorumuz geçiyor. Geliyor bize diyor ki misal. Diyor benim motorum var, gelin yarışalım. Abuk subuk konuşuyor. Tabi biz efendiliğimizi bozmayız o konuda. Gel kardeşim yarışalım. Çünkü biz motorumuza güveniyoruz. Sonuna kadar kendimize de güveniyoruz.
Mesela karşı taraftan bir şey mi sezdik? Ödediği paranın iki katını öder bize. Geçilmiş de olsak paranın iki katını alırız. Kahpelik yaparlar. Ki böyle yapanlar da çok oldu.
Çünkü bu serseri. Bozar yani bizim gibi insanları. Orada kavga mavga bir şeyler olur. Ya zopayı yer yani anlayacağın abi. Başka daha bir şey olmaz yani.
Rezil olduğuyla kalır, yoluna bakar gider.
Yarış alemi budur. Psikopatı da var, serserisi de var. Bizim gibi efendi insanları da var.
Motoru toplayın abi hadi ya. Boş yere o piti motoru. Siz toplayın abi.
Akşam canlı müzik var mı? Vallahi altı yedi kişi oluruz ya. on da olabiliriz. Ya on diye hesapla ya baba, tamam. Tamam. Sanatçı da geliyor baba. Tamam baba. Tamam, görüşürüz abim. Onu getir, bunu götür. Onu getir, bunu götür. Hayırdır ya?
Is this my fate or just a bad dream? So when will I wake? Somebody help me. Are you lucky in love? I ain't lucky in love. I've been looking for love in wrong places. I've had quite enough. Had more than my share of new faces. Still can't find love. I've been looking for love in wrong places. I've had quite enough. Had more than my share of new faces. Still can't find love. Are you lucky in love? There's someone out here for everyone. Then why can't I find my one? There's someone out here for everyone. Then why can't I find my one? There's someone out here for everyone. Then why can't I find my one? There's someone out here for everyone. Then why can't I find my one?